İşitme engeliyle dünyaya gelen bir çocuk düşünün. Sonra koklear implant teknolojisi var. Bir de hepimizin çocuklarla her gün yaptığı o sıradan sohbetler. Acaba bunlar arasında nasıl bir bağlantı olabilir? Hiç düşündünüz mü? Helen Keller'ın çok etkileyici bir sözü var, der ki, "Körlük beni nesnelerden ayırır, sağırlık ise insanlardan." İşte bu söz galiba bugün konuşacaklarımızın tam kalbine dokunuyor.
Evet, aynen öyle. Bugün aslında bir koklear implant cerrahı olan Doktor Dana Suskind'in hani kendi hastalarıyla yaşadığı deneyimlerden yola çıkarak yaptığı çok çarpıcı keşifleri konuşacağız. Yani ebeveynlerin çocuklarıyla kurduğu o basit gündelik dil etkileşimlerinin o minicik beyinleri nasıl şekillendirdiğini, nöronlar arasında nasıl yollar açtığını ve e, gelecekteki potansiyellerini nasıl belirlediğini bilimsel verilerle anlamaya çalışacağız.
Bugün inceleyeceğimiz materyalde zaten Doktor Suskind'in thirty Million Words yani otuz Milyon Kelime isimli kitabından önemli bulgular, alıntılar. Bu derinlemesine sohbetteki amacımız şu, özellikle yaşamın ilk üç yılında duyulan kelimelerin, o karşılıklı konuşmaların bir çocuğun zekası, öğrenme hızı, problem çözme yeteneği, hatta karakteri üzerindeki o muazzam etkiyi gösteren bilimsel verileri sizin için damıtmak, en anlaşılır hale getirmek.
Ve tabii ki bu bilimsel verilerden yola çıkarak hepimiz için, yani çocuğunuzun veya çevrenizdeki çocukların gelişimini desteklemek için kelimelerin bu inanılmaz gücünü nasıl daha bilinçli kullanabileceğimize dair pratik, hani uygulanabilir ipuçları sunmak. Sadece ne olduğunu değil, e, neden bu kadar önemli olduğunu ve nasıl bir fark yaratabileceğimizi birlikte anlamak istiyoruz aslında.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Doktor Suskind'in hikayesi gerçekten çok ilginç başlıyor. Kendisi, yani işi ileri teknoloji koklear implantlarla işitme engelli çocuklara duyma yetisini geri kazandırmak olan çok da başarılı bir cerrah. Ama bir süre sonra tuhaf bir örüntü fark ediyor. İmplant takılan bazı çocuklar dil gelişiminde müthiş ilerleme kaydederken bazıları, yani teknik olarak hiçbir sorun olmamasına rağmen geride kalıyor. Ameliyat başarılı, implant çalışıyor. E, peki sorun ne?
Aynen öyle. Kitapta da bu durumu çok net anlatan iki vaka var. Zack ve Michelle. İkisi de çok benzer yaşlarda başarılı koklear implant ameliyatları geçiriyorlar. Yani teknoloji aynı, cerrahi başarı aynı seviyede ama sonuçlar arasında dağlar kadar fark var. Zack, ailesiyle sürekli konuşulan, evde bol bol kelime dönen, hani dil açısından zengin diyebileceğimiz bir ortamda büyüyor.
Ameliyat sonrası dil becerileri hızla fırlıyor, hatta okuma yazmaya akranlarıyla aynı zamanda öğreniyor.
Müthiş. Peki ya Michelle? Onun durumu niye farklı?
İşte Michelle de implant sayesinde teknik olarak duyuyor. Yani testlerde seslere tepki veriyor, implant görevini yapıyor. Ama Michelle'in büyüdüğü ortam dil açısından daha, nasıl diyelim, kısıtlı. Daha az konuşma var, daha az karşılıklı etkileşim yaşanıyor. Sonuç olarak Michelle duyduğu sesleri anlamlandırmakta, kelimeleri kavramakta, yani dili aktif olarak kullanmakta gerçekten büyük zorluk çekiyor. İmplant sesi beynine taşıyor ama beyin bu sesleri işleyip anlamlı bir dile çevirmek için yeterli egzersizi, yeterli uyaranı alamamış oluyor.
İşte burası gerçekten çok ama çok çarpıcı. Demek bir teknoloji ne kadar ileri olursa olsun tek başına bir sihirli değnek değilmiş. Sadece bir kapı aralıyor anladığım kadarıyla. O kapıdan içeri girip beynin içindeki o potansiyeli filizlendirecek olan şey çocuğun içinde yüzdüğü dil denizi. Yani ebeveynlerin, bakım verenlerin kurduğu o iletişim. Ses var ama anlam yoksa pek bir işe yaramıyor.
Kesinlikle. Bu durum bizi doğrudan beynin en hassas, en şekillenebilir olduğu döneme götürüyor. Yaşamın ilk üç yılı. Bilimsel araştırmalar çok net gösteriyor ki beynimizin fiziksel yapısının yaklaşık yüzde seksen seksen beşi üç yaşına kadar tamamlanıyor. Bu dönemde beyin nöroplastisite dediğimiz inanılmaz bir esnekliğe sahip. Yani yeni deneyimler, yeni uyaranlar karşısında kendini sürekli yeniden yapılandırma, yeni sinirsel bağlantılar kurma kapasitesi zirvede. Şöyle düşünebiliriz belki, genç beyin deneyimlerle kolayca şekil alan ıslak bir kil gibi. Yaş ilerledikçe o kil sertleşiyor, hala değişebilir ama çok daha fazla çaba gerekiyor.
Ve bu ıslak kil dönemi, anladığım kadarıyla özellikle dil öğrenimi için kaçırılmaması gereken altın değerinde bir fırsat penceresi sunuyor. Bu ilk üç yıllık kritik pencereyi yeterince zengin bir dil ortamıyla dolduramazsak, bu sadece kelime haznesini sınırlamakla kalmıyor anlaşılan, düşünme biçimini, problem çözme yeteneklerini, soyut düşünebilmeyi, belki özgüveni bile etkiliyor. Tıpkı şey gibi, hani doğuştan işitme engelli olup da bu kritik dönem geçtikten sonra mesela yedi sekiz yaşında implant takılan çocukların durumu gibi, sesi duyuyorlar belki ama beyinleri o sesi anlamlı bir dile çevirecek esnekliği, o işleme gücünü büyük ölçüde kaybetmiş oluyor. Zamanlama her şey demek ki.
Tam da bu noktada aslında bin dokuz yüz altmışlarda başlayan ama sonuçları ancak doksanlarda tam olarak anlaşılan çığır açıcı bir çalışmaya değinmemiz şart, Hart ve Risley çalışması.
Betty Hart ve Todd Risley isimli iki psikolog, farklı sosyoekonomik düzeylerden gelen çocukların okul başarıları arasındaki o büyük farkların kökenini merak ediyorlar. Hani neden bazı çocuklar okula başlarken kelime dağarcığı ve anlama becerileri açısından bu kadar ileride? Bu sorunun peşine düşüyorlar ve ev ortamlarında aylarca süren çok detaylı gözlemler yapıyorlar ve kelimenin tam anlamıyla şok edici bir sonuca ulaşıyorlar.
Nedir bu kadar şok edici olan keşifleri? Eminim dinleyicilerimiz de merak etmiştir şimdi.
Çocukların üç yaşına gelene kadar evlerinde duydukları kelime sayısında akıl almaz, yani gerçekten inanılmaz bir fark olduğunu buluyorlar. Daha yüksek sosyoekonomik düzeydeki ailelerin çocukları, yani genellikle daha eğitimli, gelir düzeyi daha yüksek ailelerdeki çocuklar, daha düşük sosyoekonomik düzeydeki ailelerin çocuklarına kıyasla ortalama olarak tam otuz milyon daha fazla kelime duyuyorlar. Tekrarlıyorum, otuz milyon kelime. Bu yani üç yıl boyunca her saat yüzlerce kelime fark demek.
otuz milyon. Bu rakamı hazmetmek bile zor. İlk okuduğumda inanamamıştım. Peki bu sadece kelime sayısıyla mı ilgili? Yani çocuğa sürekli bir şeyler anlatmak, konuşmak yeterli mi? Kaynakta bunun sadece nicelikle ilgili olmadığı da vurgulanıyordu sanki, değil mi?
Kesinlikle öyle. Hart ve Risley'nin çalışmasının bir diğer, belki de daha önemli bulgusu da bu zaten. Mesele sadece duyulan kelime sayısı, yani nicelik değil, aynı zamanda o konuşmanın kalitesi. İki temel konuşma türünden bahsediyorlar. Birincisi iş konuşması diyorlar, yani business talk. Bu daha çok günlük rutin işleri halletmeye yönelik, kısa, emir kipi içeren ifadeler. Yemeğini ye, ayakkabını giy, oraya dokunma. İkincisi ise ekstra sohbet, yani extra talk. Bu ise o anla ilgili daha zengin, daha betimleyici, daha fazla etkileşim içeren konuşmalar.
Hmm. Ekstra sohbete bir örnek verebilir miyiz acaba, tam olarak ne kastediliyor? Daha iyi anlamak için soruyorum.
Tabii, mesela markette alışveriş yaparken sadece süt alalım demek yerine, bak bu süt şişesi ne kadar soğuk, ineklerden geliyor biliyor musun, kemiklerimizi güçlendiriyor, hani dün parkta gördüğümüz kedilere süt vermiştik ya, onun gibi, gibi o anla bağlantılı, daha çok kelime içeren, açıklayıcı ve hani sohbeti biraz daha genişleten ifadeler kullanmak. Ya da parka gittiğinizde sadece kaydıraktan kay demek yerine, aa bak kırmızı kazağınla ne kadar hızlı kayıyorsun, rüzgarı hissediyor musun yüzünde gibi daha betimleyici, duyguları işin içine katan konuşmalar yapmak. İşte bu ekstra sohbetler beyni daha fazla çalıştırıyor, kelime dağarcığını zenginleştiriyor ve çocuğun dünya hakkında daha derin bir anlayış geliştirmesine müthiş yardımcı oluyor.
Anladım, anladım. Yani sadece komut vermek değil, olan biteni anlatmak, yorumlamak, bağlantılar kurmak. Peki bu ekstra sohbet miktarı da mı farklılık gösteriyor aileler arasında?
Hem de nasıl? Araştırma şunu gösteriyor. Avantajlı gruptaki çocuklar saatte ortalama iki binden fazla kelime duyarken, dezavantajlı gruptaki çocuklar sadece altı yüz civarında kelime duyuyor. Ama belki de en çarpıcı ve uzun vadede en etkili olan fark, onaylayıcı ve yasaklayıcı ifadelerin oranında. Yüksek ses grubundaki çocuklar, yani sosyoekonomik durumu iyi olanlar, saatte ortalama kırk civarında onay ifadesi duyuyor. Aferin sana, harika fikir, çok güzel yapmışsın gibi. Düşük ses grubundaki çocuklar ise sadece dört civarında. Yani tam on kat fark var.
On kat. İnanılmaz. Peki ya yasaklayıcı ifadeler? Hani yapma, dur, sus gibi şeyler?
Orada durum tam tersi maalesef. Düşük ses grubundaki çocuklar yüksek ses grubundaki çocuklara göre saatte iki kattan daha fazla yasaklayıcı ya da caydırıcı ifade duyuyor. Yani bir grup çocuk sürekli olarak keşfetmeye, denemeye teşvik edilirken, olumlu geri bildirim alırken diğer grup daha çok engellenmeyle, olumsuz geri bildirimle karşılaşıyor. Ve bu durumun sadece kelime dağarcığını değil, I Q skorlarını, ileriki okul başarısını ve hatta öğrenmeye karşı genel tutumu bile doğrudan etkilediği görülüyor çalışmalarda.
Bu gerçekten çok düşündürücü. Yani otuz milyon kelime farkı ve konuşma kalitesindeki bu uçurum çocukların hayata başlama çizgilerini ne kadar farklılaştırabileceğini net bir şekilde ortaya koyuyor. Peki, tamam, bu bilgiyi aldık diyelim. Biz ebeveynler, bakım verenler ya da bir çocuğun hayatına dokunan herhangi biri bu bilimsel bulguları pratiğe nasıl dökebiliriz? Çocuğumuzun beyin gelişimini bu kelimelerin gücüyle en iyi şekilde nasıl destekleyebiliriz?
İşte tam bu noktada Doktor Suskind ve ekibinin geliştirdiği T M W yani thirty Million Words girişiminin de temelini oluşturan çok pratik bir strateji devreye giriyor. Üç T kuralı. Bunlar aslında çok basit, herkesin günlük hayatında rahatlıkla uygulayabileceği ama etkisi bilimsel olarak kanıtlanmış üç temel prensip. Tune in, odaklan, talk more, daha çok konuş ve take turns, sırayla konuş.
Tamam, süper. O zaman bu üç T'yi biraz daha açalım mı? İlki tune in, odaklan. Bu tam olarak ne demek oluyor? Yani çocuğun yaptığı şeye dikkat kesilmek mi sadece?
Evet, ama sadece dikkat kesilmek değil, onun ilgisine gerçekten ortak olmak demek. Çocuğunuz o anda neyle meşgul, hangi oyuncakla oynuyor, nereye bakıyor, neyi işaret ediyor, onun dikkatini çeken şeye siz de odaklanın. Yani o yerdeki bir karıncayı inceliyorsa, eğilip onunla birlikte o karıncaya bakın, göz teması kurun, onun seviyesine inin.
Ve burada kaynakta da özellikle altı çizilen bir şey var. Baby parentes, yani o bildiğimiz bebek konuşmasını kullanmaktan çekinmeyin. Hani şu abartılı tonlamalarla daha yüksek perdeden inişli çıkışlı melodik konuşma şekli var ya, bu sadece şirinlik olsun diye yapılan bir şey değil. Bilimsel olarak bebeklerin dikkatini daha iyi çektiği ve dilin seslerini, ritmini daha kolay ayırt etmelerine yardımcı olduğu kanıtlanmış.
Hı hı. Yanıt vermenin, yani çocuğun iletişim kurma çabalarına karşılık vermenin önemi de bu odaklan prensibinin önemli bir parçası sanıyorum. Hani şu meşhur still face deneyi vardı ya, onu hatırladım şimdi.
Kesinlikle. O deney inanılmaz etkileyici, değil mi? Anne normalde bebeğiyle gülerken, konuşurken aniden ifadesiz, tepkisiz bir yüze büründüğünde bebeğin sadece birkaç saniye içinde nasıl huzursuzlandığını, strese girdiğini ve anneden tekrar o bildik tepkiyi alabilmek için nasıl çaresizce çabaladığını gösteriyor. Bu deney bebeklerin bile karşılıklı etkileşime ne kadar bağımlı olduğunu ve tepkisizliğin ne kadar rahatsız edici olduğunu çok net ortaya koyuyor. Dolayısıyla Tune In sadece çocuğun ne yaptığına bakmak değil, onun size gönderdiği sinyallere, bu bir bakış olabilir, bir mırıldanma, bir işaret bile olabilir, duyarlı olmak ve bunlara sıcak, ilgili bir şekilde yanıt vermek anlamına geliyor. Bu yanıtlar çocuğa seni görüyorum, seni duyuyorum, senin söylediklerin benim için değerli mesajını veriyor ve aranızdaki o güven bağını müthiş güçlendiriyor.
Çok net anlaşıldı bu kısım. Gelelim ikinci T'ye. Talk more, daha çok konuş. Bu Hart ve Risley çalışmasındaki o otuz milyon kelime farkını kapatmak için sadece nicelik olarak daha fazla kelime sarf etmek mi demek?
Kelime sayısı tabii ki önemli, o farkı kapatmak gerekiyor bir şekilde ama Talk More bundan daha fazlasını ifade ediyor aslında. Önemli olan konuşmanın zenginliği ve çeşitliliği. Yaptığınız gündelik işleri çocuğunuza anlatın, hani sanki bir spiker gibi olun. Şimdi patatesleri soyuyorum, bak kabukları ne kadar ince çıkıyor gördün mü? Sonra bunları yıkayıp fırına vereceğiz, akşam yemeğinde afiyetle yiyeceğiz. Çocuğun yaptıklarını yorumlayın. Vay canına, o legoları üst üste koyarak ne kadar da uzun bir kule yaptın. Mavi bloğu en üste koymayı seçtin, ilginç bir tercih. Sadece nesnelerin adını söylemekle kalmayın, bu daha çok iş konuşması olurdu. O nesnelerle ilgili detayları, duyguları, işlevlerini, renklerini, şekillerini anlatın. İşte bu ekstra sohbet olur. Farklı sıfatlar, farklı fiiller kullanın. Kelimeleri çocuğunuzun beyin kumbarasına attığınız değerli kuruşlar gibi düşünün. Ne kadar çeşitli ve zengin olursa gelecekte kullanabileceği birikim de o kadar fazla ve değerli olur.
Beyin kumbarası benzetmesi çok güzelmiş, hoşuma gitti.
Ve son T, take turns, sırayla konuş. Kaynakta bunun altın standart olduğu özellikle belirtiliyor. Neden bu kadar kritik bu sırayla konuşma meselesi?
Çünkü dil öğrenimi dediğimiz şey tek yönlü bir yayın değil, karşılıklı bir dans aslında. Take turns, yani sırayla konuşmak, işte bu dansın ta kendisi. Çocuğunuzun size bir şeyler anlatmasına, iletişim kurmaya çalışmasına alan açın, izin verin. Bu başlangıçta sadece agulamalar, mırıldanmalar, işaretler veya belki tek tük kelimeler olabilir. Onun bu servisine hemen cevap vermek yerine birkaç saniye bekleyin. Ona düşünme, ne söyleyeceğini kafasında toparlama ve kendini ifade etme fırsatı tanıyın. Sonra onun söylediğini veya anlatmaya çalıştığını belki biraz daha genişleterek, yorumlayarak yanıt verin. Bu karşılıklı etkileşim, tıpkı bir ping-pong maçı gibi beynin dil ve iletişimle ilgili devrelerinin kurulması ve güçlenmesi için yapılabilecek en etkili egzersizdir diyebiliriz.
Hmm, peki soru sorma biçimimizin de bu sırayla konuşmayı daha zengin hale getirmede bir rolü var mı acaba? Hani topun rengi ne gibi cevabı tek kelime olan, yani kapalı uçlu sorular yerine daha farklı sorular sormak gibi mi mesela?
Aynen öyle, çok güzel bir nokta. Kapalı uçlu soruların da yeri var tabii ki. Yani evet, hayır ya da tek kelimelik cevap gerektirenler lazım olabilir. Ama sohbeti derinleştirmek ve çocuğun düşünme becerilerini aktif hale getirmek için açık uçlu sorular paha biçilmez. Neden en çok mavi bloğu seviyorsun? Sence o kuleye bir blok daha eklersek yıkılır mı? Resimdeki çocuk sence ne hissediyor olabilir? Bu hikayenin sonu farklı bitseydi nasıl olurdu sence? Gibi neden, nasıl, sence ne olur, ne hissediyor olabilir gibi sorular sorun. Bu tür sorular çocuğu sadece konuşmaya değil, aynı zamanda düşünmeye, tahmin yürütmeye, problem çözmeye, empati kurmaya ve kendini daha detaylı, daha zengin bir şekilde ifade etmeye teşvik eder. Bu sadece kelime öğretmek değil, kelimenin tam anlamıyla düşünmeyi öğretmektir aslında.
İşte geldik işin gerçekten daha da ilginçleştiği bir başka noktaya. Bu bahsettiğimiz dil etkileşimlerinin, yani konuşma miktarının, kalitesinin, üç T'nin uygulanmasının bir başka şaşırtıcı ve belki de çok daha derin bir etkisi daha varmış anladığım kadarıyla. Çocuğun hayata karşı genel tutumunu, yani zihniyetini şekillendirmesi.
Kaynakta Stanford Üniversitesi'nden Profesör Carol Dweck'in bu konudaki çok bilinen çalışmalarına da atıf yapılıyor. Şu meşhur gelişim odaklı zihniyet, growth mindset ve sabit zihniyet, fixed mindset kavramları. Bu nedir tam olarak, biraz açabilir miyiz?
Evet, bu konuda en az dil gelişimi kadar, belki daha bile kritik. Carol Dweck'in araştırmaları temel olarak şunu gösteriyor. İnsanların zeka ve yeteneklere bakış açısı genelde ikiye ayrılıyor. Sabit zihniyete sahip kişiler, zekanın ve yeteneklerin doğuştan geldiğine, hani bize verildiğine, sabit olduğuna ve pek de değiştirilemeyeceğine inanıyorlar. Ya zekisindir ya da değilsindir, olay bu. Gelişim odaklı zihniyete sahip kişilerse tam tersine, zekanın ve yeteneklerin sıkı çalışma, öğrenme, yeni stratejiler geliştirme ve sebat gösterme yoluyla geliştirilebileceğine inanıyorlar. Yani çabayla daha iyi olunabileceğine inanıyorlar.
Peki bizim ebeveyn olarak konuşmalarımızın bununla neye ilgisi var? Yani bizim konuşma şeklimiz çocuğun bu iki zihniyetten hangisine daha yatkın olacağını mı belirliyor? Bu kulağa biraz iddialı geldi açıkçası.
İddialı gibi görünse de evet, araştırmalar tam olarak bunu gösteriyor. Özellikle çocuğumuzu överken kullandığımız dil, farkında olmadan hangi zihniyetin tohumlarını ekeceğimizi büyük ölçüde etkiliyor. Dweck ve ekibinin bu konuda yaptığı pek çok deney var. En bilinenlerinden birinde çocuklara bir puzzle çözdürüyorlar. Sonrasında bir grup çocuğa ne kadar zekisin şeklinde, yani onların doğuştan gelen bir özelliğini, zekalarını öven bir geri bildirim veriyorlar. Buna kişi odaklı övgü diyoruz.
Anladım. Diğer gruba ne diyorlar peki?
Diğer gruba ise bu puzzle'ı çözmek için ne kadar çok çabaladın, ne kadar uğraştın, farklı yollar denedin, aferin şeklinde, yani onların harcadığı çabayı, kullandığı stratejiyi, yani süreci öven geri bildirim veriyorlar. Buna da süreç odaklı övgü diyoruz. Sonrasında çocuklara yeni görevler sunuyorlar. Bazıları bilerek kolay seçiliyor, bazıları ise daha zorlayıcı. Ve sonuçlar her seferinde inanılmaz derecede tutarlı çıkıyor.
Ne oluyor peki sonuçta? Merak ettim şimdi doğrusu.
Zeki oldukları için övülen çocuklar, büyük bir çoğunlukla daha kolay görevleri seçme eğiliminde oluyorlar. Neden? Çünkü o zeki etiketini kaybetmekten, bir hata yapıp aslında o kadar da zeki olmadıklarını göstermekten korkuyorlar. Başarısızlık onlar için bir tehdit haline geliyor, kaçınılması gereken bir şey. Öte yandan çabaları için övülen çocuklar ise tam tersine, daha zorlayıcı görevleri seçmeye daha istekli oluyorlar. Çünkü onlar için asıl önemli olan şey zeki görünmek değil, yeni bir şeyler öğrenmek, çaba göstermek ve zorlukların üstesinden gelmek.
Başarısızlığı bir son olarak değil, öğrenme sürecinin doğal bir parçası, hatta belki de bir fırsat olarak görüyorlar.
Bu inanılmaz bir fark yaratıyor olmalı. Yani sadece övgü şeklimizi değiştirerek ne kadar akıllısın yerine, bu iş için ne kadar çok çalıştın diyerek çocuğumuzun zorluklar karşısındaki dayanıklılığını, hani Profesör Angela Duckworth'un grit olarak tanımladığı o azim, sebat, tutku gibi karakter özelliklerini geliştirmesine doğrudan yardımcı olabiliriz. Kullandığımız dil sadece kelime öğretmiyor, bilgi aktarmıyor. Aynı zamanda resmen karakter inşa ediyor, hayata karşı bir duruş şekillendiriyor.
Aynen öyle. Tüm bu bilimsel bulgular, yani Hart ve Risley'in otuz milyon kelime farkından, Dweck'in zihniyet çalışmalarına kadar hepsi dönüp dolaşıp aynı temel gerçeği işaret ediyor. Ebeveynler, öğretmenler, bakım verenler, yani bir çocuğun hayatındaki kilit yetişkinler, onun beyin gelişiminin baş mimarlarıdır. Ve bu mimari süreçte kullanabileceğimiz en güçlü, en etkili, en erişilebilir ve üstelik tamamen ücretsiz araçlardan biri de konuştuğumuz dil, kurduğumuz o karşılıklı etkileşimdir. Her kelime, her sohbet, her soru, her övgü o minicik beynin mimarisine eklenen bir tuğla gibi aslında.
Fakat kaynakta ilginç ve biraz da ironik bir noktaya değiniliyor sanki. Eğer ebeveyn konuşması bu kadar kritikse, beyin gelişiminde bu kadar temel bir role sahipse, neden çocuklara yönelik geliştirilen pek çok destek programı, eğitim politikası veya genel toplumsal bakış açımız ebeveynlerin bu inanılmaz gücünü yeterince merkeze almıyor gibi? Neden hala daha çok okullara, müfredatlara odaklanıp hayatın o en temel ve en kritik ilk yıllarındaki bu dil inşaatını, bu temeli biraz göz ardı ediyor gibiyiz?
Bu gerçekten de çok önemli bir soru ve üzerinde dikkatle düşünülmesi gereken bir çelişki aslında. Belki de toplum olarak bizlerin de potansiyel kavramına dair kendi sabit zihniyetimiz var. Yani belki de bilinçaltımızda bir yerlerde bazı çocukların doğuştan şanslı veya daha zeki olduğuna, diğerlerinin ise potansiyelinin daha sınırlı olduğuna dair bir ön kabul yatıyor. Bu yüzden de o ilk yıllardaki ev ortamının, yani ebeveyn etkileşiminin gücünü ve dönüştürücü etkisini tam olarak kavrayamıyor veya yeterince yatırım yapmaya değer görmüyoruz. Oysa bilim bize tekrar tekrar diyor ki, doğru uyaranlarla, destekleyici ve zengin bir dil ortamıyla her çocuğun beyni gelişebilir, her çocuğun potansiyeli yeşerebilir. Yeter ki o ortamı sağlayalım.
Bu fırsat eşitliği kavramına da bambaşka bir boyut katıyor aslında. Belki de gerçek fırsat eşitliği dediğimiz şey, tüm çocuklara hayatlarının en başında, o kritik ilk üç yılda beyinlerini en iyi şekilde inşa edebilecekleri zengin bir dil sermayesi sunmakla başlıyor. Ne dersiniz?
Çok doğru bir nokta. Kesinlikle katılıyorum. Çünkü O ilk yıllarda atılan temel sadece okuldaki başarıyı değil, hayat boyu öğrenmeyi, problem çözme becerisini, sosyal ilişkileri, hatta belki de genel yaşam doyumunu, mutluluğu bile derinden etkiliyor. Ebeveyn konuşmasının bu gücünü fark etmek ve bu bilgiyi, bu yaklaşımı tüm çocuklara, tüm ailelere ulaştırmanın yollarını aramak, belki de yapabileceğimiz en değerli toplumsal yatırımlardan biri olabilir.
Peki tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlayacak olursak, bugün ele aldığımız kaynaklardan sizin için çıkardığımız temel mesajlar nelerdi? Şunu gördük, yaşamın ilk üç yılı beyin gelişimi ve gelecekteki potansiyel açısından olağanüstü derecede kritik bir dönem. Bu dönemde çocuğun maruz kaldığı dilin hem miktarı, o meşhur otuz milyon kelime farkını hatırlayalım, hem de kalitesi, yani pozitif, teşvik edici, zengin içerikli ve en önemlisi karşılıklı etkileşime dayalı olması onun sadece dil becerilerini değil, zekasını, öğrenme kapasitesini ve hayata bakış açısını derinden şekillendiriyor.
Evet ve bu şekillendirmeyi en olumlu yönde yapmak için de aslında karmaşık ya da pahalı yöntemlere hiç ihtiyacımız yok. Üç T kuralı, yani çocuğunuzun ilgisine odaklanmak, tune in, onunla gündelik olaylar hakkında daha zengin, daha detaylı konuşmak, talk more ve onunla karşılıklı bir sohbet, bir diyalog içinde sırayla konuşmak, take turns, bu süreçteki en güçlü araçlarımız. Buna ek olarak çocuğun zekası gibi hani doğuştan geldiği düşünülen özellikler yerine gösterdiği çabayı, denediği stratejileri, yani süreci öven geri bildirimler vermek, onun sadece bilişsel gelişimini desteklemekle kalmıyor, aynı zamanda zorluklar karşısında yılmayan, öğrenmeye açık, yani gelişim odaklı bir zihniyet inşa etmesine de paha biçilmez bir katkı sağlıyor.
Beynin temel planını genetik mirasımızın çizdiğini kabul etsek bile, o plan üzerine kurulacak evin tuğlalarını, harcını, yani yapının kendisini büyük ölçüde erken dönem deneyimlerinin, özellikle de dilin ve etkileşimin oluşturduğunu düşünürsek, sadece bu kritik ilk yıllardaki inşaat aşamasını tüm çocuklar için yeterince zenginleştirmeye odaklanmadığımız için, acaba toplum olarak ne kadar keşfedilmemiş, ne kadar uyuyan potansiyeli ıskalıyor olabiliriz? Kendi günlük etkileşimlerimizde yapacağımız hangi küçük, bilinçli değişiklikler, belki sadece bir soru sorma biçimini değiştirmek veya yatmadan önce fazladan beş dakika daha fazla sohbet etmek, çocuklarımızın veya torunlarımızın içinde saklı duran, belki de bizim hiç farkında bile olmadığımız şaşırtıcı yeteneklerin kilidini açabilir. Bu sorular üzerine biraz kafa yormaya değer doğrusu.